İslam dinini Hristiyanlık gibi yalnız ruhaniyet alemine yönlendiremeyiz. İslam dinini Budizm ve Hinduizm gibi yalnız ruhlarla bütünleştiremeyiz. İslam dinini Şamanizm gibi yalnız ruhların ve kutsal olan kişilerin yüceliğiyle değerlendiremeyiz. İslam dini hem ahireti düzenleyen ve hem de dünyayı düzenleyen dünya ve ahiret dinidir. Kur'an bir devlet düzeni ve insani manada Müslümanların yükselmesi gereken bütün değerleri ortaya koyan bir ilahi ayetler bütünüdür. Kardeşlerim, Peygamber Efendimiz zamanında fabrika vardı da Peygamber Efendimiz fabrika kurmadı mı? Peygamber Efendimiz zamanında tıp fakültesi vardı da Hazreti Fatma'yı göndermedi mi? Veya İslam, e, Müslüman sahabenin kız çocuklarını e, bu eğitimlerden uzak mı tuttu? Peygamber Efendimiz zamanında tank fabrikası, top fabrikası, uçak fabrikası vardı. Uzay bilimlerine yönelik eğitimler vardı da Peygamber Efendimiz müminleri ve Müslümanları yasak mı etti? Kur'an okumayı, bilgiyi, bilimi öne çıkaran yegane tevhid dinidir. Ben şu anda sizi aldatmak için değil, sizi uyarmak için konuşuyorum. Sizi zaten gözlerinizi yumdurarak aldatanlar aldatıyor. Ben bu, o, bu gafletten, bu uykudan uyanmanız için size seslenişte bulunuyorum. Bilim ve teknoloji olmadan zillete mahkumdur Müslüman. İşte İran'ı gördünüz, Filistin'i gördünüz. Yarın başka başka İslam ülkelerine bu hain kolun uzanmayacağını nereden biliyorsunuz? Ey Müslüman, uyan ve kendine gel.